Ay İnci bebişini bici bici mi yaptırıyorsun sen? He? Bakayım. Nerede yıkıyorsun sen bebeğini?
Mm.
Nerede yıkıyorsun? Biz neredeyiz şu an? Nereye geldik?
Namanya.
Mandalina, evet, mandalina bahçemize geldik biz, değil mi?
Mm.
Evet, sen burada çok eğleniyor musun? He? E bebişin üstüne dök bari de köpürsün bebiş. Şampuan döktün ya. Tamam, şimdi saçlarını yıka böyle köpük köpük yap bakalım. Köpük köpük yap bakalım. Aa, no no, dökme öyle. Dökme. İnci dökme. Aa, nereye döktün ya? Ay bebiş de düştü. Eyvah, bebiş de düştü küvetten. Eyvah eyvah.
Anne bitti.
Bekliyorum anneciğim.
Bitti bitti.
Bici bici mi yaptırıyorsun?
Ah. Anne bibi.
Ha?
Mm.
Ne o?
Anne bibi.
E, burada değil mi?
Mm.
Bak içinde su var. Bak.
Anne.
Ne o? Ne dolduracağım ona?
You.
Cu, tamam sen gel buraya otur. Ben dolduracağım, gel. Gel buraya. Ay arkadaki çadırını gördün mü? Çadırın. Bebişi al götür oraya istersen. Hadi.
Anne bitti bitti.
Ha, şu an bici bici mi yapıyor?
Mm.
Sen de sandalyende beklemek ister misin ben su getirirken?
Mm.
Tamam, ben o zaman buna bir su doldurmaya gideyim İnci, sen bekleyecek misin? He? Neredesin? İnci sandalyeyi mi taşıyorsun? Sen gel o zaman bana yardım et, gel. Gel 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 gel. Gel gel.
Baby bitti.
Bebiş bekle.
Mi otu.
Tamam, sen burada mı oturacaksın?
Mm.
İçeri götürebilirsin, ben su doldurdum. Hadi götür bakalım. Aa, doldurduğum su köpük oldu biliyor musun? Bakar mısın, doldurduğum suyun içi köpük oldu. Gel bakalım gel. Yavaş.
Otu.
Oturacak mısın anneciğim? Tamam. Yaklaştır biraz havuzuna. Heh. Oturacak mısın öyle? E nasıl yıkacaksın öyle oturunca? Bak ya.
Baby.
Bebişi yıkıyoruz, bici bici yaptırıyoruz babaannesi.
Anne baby. Bitti bitti baby.
Evet, bici bici bebiş.
Baby.
Bebişi içine at, küvetin içine at bebişi. Köpüğün içine. Bıcı bıcı yaptır bakalım bir. Hadi hadi.
Allah direkt direkt içine attı ya bebişi.
Bitti bitti.
Kollarını, ayaklarını, ellerini yıka bakalım. Bebişin pislenmiş mi? Az önce mama mı yemişti ya?
Anne anne anne.
Mandalina mı yedi?
Anne.
Aa, senin elinde mi köpük oldu? Köpük köpük olmuş.
Bibi.
Evet. Bebişin kafasını yıka ya. Kafası köpük köpük olsun. Öyle değil, elinle elinle. Aa, heh, evet evet. Sırtını da yıka, sırtını. Oh, oh, göbüşünü de yıka bebişin. Göbüşü, oh. Ne o? Ellerini mi yıkıyorsun? Ay, İnci bebeğin çok güzel oldu.
Anne. A.
Ne oldu?
A.
Aa, ağzına su mu kaçtı?
E.
Olsun, bir şey olmaz, oyuncak ya o.
D.
Su mu kaçtı anneciğim?
Anne bekle.
Bekliyorum anneciğim.
B. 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 B.
Bebiş sana su dökecek şimdi İnci. Ben sana suyu kolay dökebilmen için şunu getirmiştim. Nerede? Aa, nereye koydun? Vardı ya bir tane suyu kolayca doldurup boşaltabildiğimiz senin oyuncak çaydanlığın. Aha, arkanda bak bak bak. Arkanda bak yerde. Al gel onu, al gel.
Anne.
Ne anneciğim? Şampuan mı?
E.
Tamam, önce onu getir çaydanlığı.
Anne.
Canım. Bak onun, bu, onunla bunun içinden su alabilirsin. Hı. Al al al. Ay. Yatır biraz çaydanlığı. Nasıl alacaksın öyle? Şöyle. Heh. Evet aldın. Şimdi bebeğin üstüne dökebilirsin. Dök bakalım. Allah, suyu deviriyorsun. Suyu deviriyorsun. Su devrildi.
Anne. E. E.
E, e, e mi?
Anne. Anne. E. E. E.
Ne?
E. E. E.
Ha, yatarak mı alacaksın böyle?
E.
Yan, yan çevireceksin. He. <laughs> Yatarak değil, yan çevirmek o. Oo, suyu döktü. Bir şey söyleyeceğim. Ben bebeğini kurulaman için ne getirdim biliyor musun? Havlu. Hadi bebeğini kurula bakalım. Al oradan. Çıkar çıkar. Çıkar bebeğini. Kaldır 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 kaldır. Kurula bakalım bebeğini, kurula. Kafasını da kurula bak, köpükler sular akıyor. Heh. Kurula sırtını falan. Şimdi de çadırına götürüp uyut, tamam mı? Uyusun bebiş.
Bitti bitti.
Daha hala bici bici mi yapacak?
E.
Ya o kadar bici bici yapılır mı? Hasta olmasın.
E. E. E.
Aa, o zaman bebekle buraya bir bay bay yaptırır mısın?
Bebe.
Bye bye.
Bibe bebe.
I love you baby de.
A B B B B.
<laughs> Bye bye.
Bebe. B B O B Baby, baby.
I love you baby. Bebeğe hayatım de.
Daughter.
Hayatım. Allah soktu suya. Biz bebeği yıkamaya devam edeceğiz. Bye bye. Bye bye yapınca. Hadi bir.
I
Efendim.
I B, baby, you.
Bebiş su mu istiyormuş?
Uh.
Tamam aşkım. Hadi bir bay bay yap bakalım. Ay bu tarafa gel, bu tarafa gel. Su akmasın. Gel bu tarafa. Gel anneciğim.